Merhaba sevgili akrepler, bakalım aşk hayatınızda neler olmaktadır. Eğer sen de güneş ay yükselen akrep burcuysan bu tarot açılımı senin için. Hemen bir tarot kartımızı seçelim sizler için de arkadaşlar. Derken ermiş kartımız çıktı. Ermiş kartımız aslında bize şu anda birazcık daha ne kadar da durgun bir evrede olduğunuzu göstermektedir aşk hayatı için. Bir ilişki içerisindeyseniz bile ilişkiniz şu an oldukça stabil, oldukça durağan bir ilişki içerisinde geçmektedir. Bundaki temel önemli şey, çok önemli bir spiritüel yolculuktasınız sevgili akrepler. Çok önemli bir konuda farkındalık, bazı konularda bazı olgunluk ve ermişlik kazanmanız gerekmektedir. Bu sebepten dolayı da aslında şu anda partnerinizden ya da ilişkinizden ziyade bir noktada daha fazla kendinize dikkat etmeli, kendinize vakit ayırmalı, doğayla bir arada olmayı, özellikle ateş elementiyle bir arada zaman geçirmeyi ve meditasyon yapmaya başlamanız gerekmektedir sevgili akrepler.